Sizler için özel bir şeyler hazırladık. Umarım beğenirsiniz.
Ee, Shaurya, yarın senin için önemli bir gün. Bu akşam buraya gelenler ki aralarında önemli insanlar ve gazeteciler de var. Restoranın hakkındaki görüşlerini bildirecek. Kimi blogunda paylaşacak. Kimi sosyal medya üzerinden senin ve restoranın hakkındaki görüşlerini söyleyecekler. Geleceğin bu yorumlara bağlı. Sen yapman gerekeni yaptın. Şimdi sıra oturup beklemekte. Yarın kariyerin için çok önemli bir gün. Sana iyi şanslar.
Vay canına. Çok etkilendim. Güzel vakit geçirdim. Sana boşuna mükemmel insan demiyorlar. Ortamda, yemeklerde çok iyiydi. Neden herkes susuyor yoksa benim gibi düşünmüyor musunuz ha? Abla, ne dersin? Her şey mükemmel değil miydi ha?
Tebrik ederim Shaurya.
Teşekkür ederim.
İyi iş çıkartmışsın. Yemekler inanılmazdı.
Shaurya, yemekleri tattın mı oğlum? Hepsini tek tek kontrol ettin mi?
Evet anne. Neden sordun ki?
Hiç. Öylesine.
Özür dilerim. Restoranının açılışına gelemedim Shaurya.
Seni davet etmiş miydim ben? Hı? Sanmıyorum.
Sorun yok yani.
Shaurya her zaman böyle kaba ve alaycı olmak zorunda mısın söylesene. Doğru düzgün konuşamaz mısın?
İçimden geçeni söylüyorum. Rol yapmayı hiç sevmem ben. Senin aksine yani.
Ben ne zaman rol yaptım?
Eşimmiş gibi davranma.
Yok öyle bir şey. Ben birlikteliğimizi yürütmeye çalışıyorum. Tek yapmaya çalıştığım şey bu.
Sebep? Neden çabalıyorsun? Ben seni terk etmemiş miydim? Söylesene. Hı? Beni çok mu seviyorsun? Söyle hadi. Çok mu seviyorsun beni?
Evet. Çok seviyorum Shaurya. Sen aileme ve özellikle de nineme sevgi ve saygı gösteren adamsın. Sen beraberliğimizi meşru kılan adamsın. Ben o Shaurya'yı bulmaya çalışıyorum. Çünkü bu huysuz adamın içinde bir yerlerde olduğundan eminim.
Mehek, benden hiçbir şey bekleme. Ben sana ve ailene kendi çıkarlarım için iyi davrandım. Sana aşıkmışım gibi davranırken gerçekten sana aşık olduğumu mu sandın? Dürüst olmak gerekirse senden hoşlanmaya başlamıştım. Ama kendimi aslında senden daha çok seviyorum. İşimi de öyle. Restoranımı da. Kariyerimi ve tutkularımı da öyle. Bugün yeni restoranım açıldı. Yarın gazetede bazı yorumlar çıkacak. Hem iyi hem de kötü. Sen de böylece payına düşeni alacaksın. Çünkü senin annenin tariflerini kullandım. Ama bunun sadece benim kariyerime faydası olacak. Zafer sadece benim.
Zaferini paylaşabileceğin kimse yokken nasıl kutlayacaksın Shaurya? Ama unutma, sen mutluysan ben de mutluyum. Yarın için iyi şanslar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.